Bizim lisanımız tamamen kitap ve sünnetin hem telaffuzu hem manasıyla alındığı gibi ehli sünnet itikadının da bize medrese ve tekke yoluyla nakliydi ancak. Hem medrese üstünden hem tekke üstünden İslamlaştık. Gelen insanlar da, az sayıda gelen insanlar da buradaki kadim ahaliyle oluştuğu tekevvünle de hem İslamlaştılar, İslami pozisyonlarını yükselttiler, hem de İslamlaştırdılar. Yani yeni doğan bir şeydi. Yeni bir dünyaydı buradaki doğan şey. Bunu da dediğimiz gibi tamamen lisan üstünden doğdu. Yani kitaptaki söylenen şeyin ne anlama geldiği, sünnetteki şeyin ne anlama geldiği bilgisi üstünden bizim hem Türklüğümüz hem lisanımız doğdu. Lisan bunun eğitimine yönelikti. Şimdi İmam-ı Azam'dan başlattık şeyi, İmam-ı Azam'ın evet hem ehli sünnet akaidi üstündeki merkezi konumu, çünkü ilk ihtilaflarla muhatap olması ve bunları cevaplandırmış olması, hem de İmam Muhammed üstünden gelen fıkıh külliyatı tamamen bizim bilgilenmemizi temin eden metinlerdi. Yani İmam-ı Azam'ın fıkıh külliyatı bizde ana metinler olarak okutuldu. Ve biz dilimizi bu metinlerden aldık. Bu metinlerde hangi ayetin ne manaya geldiği, hangi hadisin nasıl uygulanacağı, ne için amel edeceğimiz, nasıl amel edeceğimiz bilgisini bu metin kitaplarından öğrendik. Bu nedenle bizim dilimiz klasik Arapçadan da daha itikadi bir dil oldu. Çünkü biz iletişim için dil edinmedik. Edindiğimiz şey lisandı. Bir iddiayı üstüne almış bir şeydi. Dolayısıyla tamamen dinin ne dediği bilgisi esastı. Bunun da ispatı sadedinde olması bakımından şunu da söyleyeyim. Tabi sözle geçmedi. Sözlü kültürden ağızdan ağza gelen bir şey değildi bizim dilimiz. Tamamen yazıdan gelen bir şeydi. O nedenle de yazılı metinler esas oldu. Şimdi önce bir metinden, yani Amentü'den başlayayım. Amentü, İman ettim demek. Arapça aslı iman ettim demek. Bizde bir şeyin esasını, temelini teşkil eden şey de manasına gelmiş. Yani bu Arapçada yok. Biz de sadece bir şeyin, yani şunun amentüsü, şu kitabın amentüsü dediğimiz bilgi sadece bizde olmuş. Bu da Cibril hadisinde kelime-i tevhid ve kelime-i şehadetin, yani imanın şartlarının söylendiği hadiste ementü billahi ve melaiketihi ve kütübihi dendiği için biz bütün hayatın temelini, esasını ementü demişiz. İlaveten Arapçada olmayan anlam bizde amentü kelimesi olmuş. Zaten kelime esasen fiil, emene ve tü zamirinden oluşuyor. Klasik Arapça bakımından fiil cümlesi de öyleyken fiil cümlesi haliyle gelmiş ama bizde bir hadise dayanmış. Hadiste de imanın esaslarını, bir şeyin temelini anlattığı için biz de bir şeyin temelini, esasını anlatan şey ilave manasıyla gelmiş. El aman, eman kelimesi eman dilemek, medet ummak anlamında gelmiş. Bizde el takısıyla el aman, bıkkınlık, illallah anlamında gelmiş. Sadece Allah'tan yardım dilemek. El takısı bilinen bir şey ifade ettiği için sadece bilinen Allah'ın emanına sığınma sözü anlamında gelmiş. Emin kelimesi. Emin kelimesi itimat edilen, emin, güvenilen kimse demek. Peygamberimizin de bir sıfatı ama Türkçe'de şüphesi olmayan anlamına gelmiş ilaveten. Bu da İmam-ı Azam'ın imanda şüphe bulunmadığı gibi küfürde de şüphe yoktu. Mümin belki Müslümanım, inşallah Müslümanım diyemez. Mümin kimse kesinlikle hakikaten Müslümanım demelidir. Emin kimsenin şüphesi olmamalıdır. İtikadı sebebiyle bizde emin kelimesi Arapçadan da olmadığı halde bizde şüphesi olmayan kimse anlamına gelmiş. Emanet kelimesi, emene kökünden 3-5 örnek olması bakımından söylediğim son kelime, emanet kelimesi. Emanet kelimesi bizde aynı zamanda can anlamına gelmiş. Can borcu anlamına gelmiş. Arapçada böyle bir anlamı yok. Bilindiği anlamıyla emanet, Arapçadaki anlamı, bilinen anlamıyla eminlik, mutemet olmak anlamında. Evet, bizde de eminlik, mutemet olmak anlamında gelmiş ama bir de can borcu anlamında gelmiş. Bizim Bir bilgece halkın söyleminde de olan Allah'a bir can borcumuz vardır ifadesi sadece hayata bakışımızı da itikadımızın bir göstergesi de hayatın bize emanet edilmiş bir şey olduğu, Allah yolunda kullanılması icap ettiği bilgisi ve itikadı eşliğinde gelmiş. Arapçada böyle bir anlama gelmemiş. Yine dedik ki metin kitaplarından gelmiş. Yani tefsirlerden bize ilave anlam gelmiş. Rahmet kelimesi. Bir ayetten dolayı o rahmetinin önünde müjdeleyici rüzgarları gönderiyor ayetinden dolayı biz de aynı zamanda yağmur anlamına gelmiş. Arapçada yağmur anlamında bir kullanımı yok. Hasret kelimesi şiddetli üzüntü anlamında, klasik Arapçada keder anlamında hasret ayet-i kerimede de gelmiş. Ayetin tefsirinde İbn Cevzi, Nisaburi, Salebi özlem, kaçırılan bir şeye duyulan özlem anlamında tefsir etmişler. Bu tefsir bizde ilave anlam olarak Türkçe'de tefsirlerden gelmiş. Bizzat hadis metinlerinden gelen, Arapçada olmayan ama bizzat hadis metinlerinden gelen kelimelerimiz olmuş. Caize kelimesi. Peygamberimize ya Resulallah bu konuğun caizesi nedir diye sorulmuş bir hadiste. O da bir gün ve bir gece yiyeceğidir denmiş. Bizde azık anlamına gelmiş. Arapçada böyle bir anlamı yok. Bahşiş demek, ödül demek Arapçada. Bizde aynı zamanda yol azığı anlamına gelmiş. O direkt bu hadisten alınmış. Habbe kelimesi. Habbe kelimesi bizde en küçük şey anlamına gelmiş ilaveten. Arapçada tohum demek. Dane, tohum dediğimiz kelime. Evet, bizde de dane anlamına gelmiş. Ama ilaveten en küçük şey, zerre anlamına gelmiş. Çünkü bir hadiste kişinin eliyle düzeltmesi, diliyle düzeltmesi, kalbiyle düzeltmesi, bu da yapılmazsa hardal tanesi kadar bile imanın habbatül hardal dendiği için en küçük şeyin bile kalmayacağı hadiste açıklandığı için bu hadisten habbe kelimesi en küçük şey anlamında da ilave anlam olarak bizde gelmiş. Hela kelimesi. Boş yer demek hela kelimesi aslında. Arapçada da abdest bozmaya mahsus yer, tuvalet anlamında bir kullanımı yok. Ama bizde hem Buhari hadisinde hem Nesai'de helaya gittiğiniz zaman kıbleye dönmeyin diye bir hadis var. Biz bizzat da ilel hela, hela denmiş. Aynı kelimeyi biz aynen dilimize manasıyla almışız. Arapçada alınmadığı halde biz manasıyla almışız.
Fıkıh kitaplarımızdan da geçenler olmuş. Fıkıh metinlerini az önce bahsettim. Esasen temel metin olarak İmam-ı Azam'dan başlatıyoruz. Yani klasik fıkıh kitaplarında bizde en yaygın tabii kendi geleneğimiz içinde Kuduri metni, Hidaye metni dediğimiz metinler, Hidaye ve Hidaye'nin şerhleri çok yaygın fıkıh kitapları. Yani 60 tane şerhi var Hidaye'nin. Bu da tamamen İmam-ı Muhammed'in İmam-ı Azam'dan aldığı metinlerin açıklaması şeklinde oluşmuş. Son dönem bir alim bu konu üstünde İmam-ı Azam'a bazen hadisler üstünden fazla çalışmadığına yönelik eleştiriler üzerine Tahanevi İlahi Sünen diye bir kitap telif etti. 1974 vefatı, 1970'lerde falan 18 cilt bir kitap yaptı. Yani İmam-ı Azam'ın Hanefi mezhebinin hangi hadislerden dayanak aldığına ilişkin ve bunlar çoğu metinde de bu 70 bin hadis diye naklolunuyor. Yani 70 bin hadisin zaten Hidaye metnine baktığımız zaman yazılan cümleler hemen hemen lafzen bir hadis metnidir. Yani bunu baştan açıp ben de müşahede ettim onu. Baştan abdestten, oruçtan açıp baktığınız zaman hemen hemen hadis metinleri, yakın hadis metinleri var. Bu sonraki bir çalışma olduğu için bununla eşleştirildiği zaman İmam-ı Azam'dan gelen nakillerin de aslında hadis metinleri, onların işlenmesi olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla fıkıh kitaplarımız, özellikle ben hani Hidaye üstünden ve şerhler üstünden baktım. Asla kelimesi, asıl kelimesinin tenvinli hali, aslen demek. Yani asıl bakımından, asıl yönünden gibi bir anlama gelen bir kelime. Biz de bugünkü anladığımız asla, asla olmaz anlamında kullanılmış. Bu çünkü bir metin kitabımızda, işte Hidaye metinlerinde asla bu akit yapılamaz, asla şunlar cennete aşağıdan da yukarıdan da katılamaz, giremezler şeklinde asla ifadesiyle kullanılmış. Biz de bunu Hidaye metninden almışız. Husumet kelimesi. Husumet düşmanlık demek. Arapçada düşmanlık anlamında kullanılıyor. Ama bizde davada hasım olma, davanın bir tarafı olma anlamı ilaveten bizde gelmiş. Hem bazı ayet ve hadislerin Sad suresinde sana davacılar geldiğinde hasım kelimesiyle, yine Peygamberimiz bana hasımlar gelip kendi haklarını iddia etmektedirler denilen bir hadiste gelmiş ama yine Hidaye metninde husumet şeklinde de davalaşan iki tarafı anlatmak için bu ifade gelmiş. Biz de bunu fıkıh metinlerinden almışız.
İstikbal kelimesi. İstikbal, istikbalül kıble dediğimiz kıbleye yönelmek. Aslında ana manası bu. Bu mana bizde de bulunmuş ama aynı zamanda gelecek anlamında kullanılmış. O da yine Hidaye metninde, Begavi tefsiri Begavi'de aynı şekilde hal ve istikbal mukabili, şimdiki zaman ve gelecek zaman gibi kullanılmış. Bu anlamda yine fıkıh metinlerinden gelmiş. Muvaza kelimesi, danışıklılık demek, bugün hukukta da kullanılan bir şey. Muvaza ama Arapçada sadece başka bir kimsenin kanaatine muvaffakat etmek demek. Bizde ise hileli anlaşma anlamına kullanılıyor bugün muvaza kelimesi. Bu da aynı şekilde Hidaye metinlerinde gelmiş. Muvaza, hileli olarak anlaştıkları zaman taraflar diye metinlerde gelmiş. Müsaade kelimesi aynı şekilde bizde aslında Arapçada yardım etmek demek, bizde aynı zamanda elverişli, müsait olmak, müsaade etmek, bir şeyin müsait olması anlamında da yine fıkıh metinlerimizde, bu ana klasik fıkıh metinlerimizde kullanılmış. Elverişli bulunma, uygun olma anlamı Arapçada olmadığı halde bizde bulunmuş. Müsait, müsaade ikisi de aynı şekilde söyleyebiliriz. Bunun dışında metin kitapları yanında itikadımız sebebiyle, yani inandığımız şey sebebiyle de ilave kelimeler, aslında ikisini belki birbirinden tam ayırmak mümkün değil ama bir kısmının bizzat somut metinlerde olduğunu müşahede ettiğimiz için onu tasnif ettim anlaşılması bakımından. Yani kimisi bazen aynı zamanda tefsir kitabında da gelmiştir, hadis kitabında da gelmiştir. Ben yani fıkıhta olan tespitleri ve hadiste olanların tasnif ettim. Elif ba. Elif ba kelimesi bir şeyin işte bildiğimiz bugün alfabe mi diyeceğiz, elif cüzü dediğimiz şey. Bizde ama aynı zamanda bir şeyin başlangıcı diye de bir anlamda gelmiş. Yani biz elif ba'yı her şeyin başlangıcı kabul ettiğimiz için bir şeyin başlangıcına da, yani coğrafyanın da elif ba'sı var demişiz. Yani bugün emsal kelimeler içinde coğrafyanın elif ba'sı deniyor. Bunu biz elif ba ile bağımız sebebiyle yapmışız.
Elife benzer bir kumaş görmüşüz. Elifi diye bir kelime ilave etmişiz. Ehi kelimesi Resul-i Ekrem'in bir hadisinde Hazreti Ebu Bekir için o benim kardeşim diye gelmiş. Biz de ahilik aynı zamanda hem Hazreti Ebu Bekir'in cömertliği üstünden hem Peygamberimizin kardeşlik ifadesi üstünden aynı zamanda bir teşkilatın adı olmuş. Bunda cömertlik önemli bir unsur olmuş. Ahi kelimesi ilave bir anlamla gelmiş. Rahle kelimesi Arapçada deve semeri demek. Bizde Kur'an okunan masa anlamında kullanılmış. Rahle kelimesi Arapçada deve semeri anlamında kullanılıyor. Sebil kelimesi, sebil yol demek. Bizde aynı zamanda Allah rızası için yapılan şey, fi sebilillah'in kısaltılmışı olarak Allah için yapılan su sebili, işte sebil için yapılan şey anlamında ilave anlam gelmiş. Arapçada bu anlamda kullanılmamış. Naat kelimesi, naat kelimesi sıfat demek, bir şeyi sıfatlamak demek. Bizde hususen Peygamberimiz için yazılan kaside ve şiirler için naat ismi verilmiş ilaveten. Hisse, Araf suresinde faksusul kasasa leallehum yetefekkerun diye ayet-i kerimede gelmiş. Kıssaları anlat, umulur ki tefekkür edip düşünürler. Bundan biz kıssa bizde, hisse bizde ders almak, pay almak. Aslında sadece nasip pay demekken bizde ders almak anlamında ilave bir anlam gelmiş. Rihlet kelimesi göçmek demek aslında, yolculuk demek. Bizde ise ölmek, ölüme yolculuk etmek anlamında dünyada bir yolcu ol, yolcu gibi ol hadisinin ifade ettiği anlamdan biz de aynı zamanda ölmek anlamında da kullanılmış. Yeni dönemde de şamata, bunu da ilave edeyim. Şamata da böyle bir şey. Şamata sevinmek demek, düşmanın içinde bulunduğu kötü durumdan sevinmek demek. Resul-i Ekrem'in vefatında gürültü ve patırtıyla sevinen cariyelerin ellerini kestirmiş Hazreti Ebu Bekir. Bizde gürültü patırtı anlamına gelmiş ilave anlam olarak. Sevinmek yanında sadece ilave anlam gürültü ve patırtı anlamına gelmiş.
Tanzimat sonrası oluşan kelimelerde de aslında aynı kaynağımız kullanılmış. Kimisi Arapça dese de yine dini metinler kullanılmış. Hepsi için söyleyemeyiz elbette. Ama ben birkaç örneğini aldım. Afaki kelimesini object karşılığı Babanzade'de belirttiği gibi Fussilet suresinden almış. Yani Fussilet suresinde fil afak ve fi enfüsihim diye ayet-i kerimede geldiği için biz diyor afakiyi ve enfüsi, subject ve object kelimelerini bundan ürettik. Bir, özellikle felsefede ve dini metinlerde buna özen gösteren insanlar aynı kaynağı, kitap ve sünnet kaynağını kullanmış. İdhal kelimesi için böyle bir şey var. İmam Ebu Yusuf ve İmam Şafii'den Müslümanların şehirlerine domuz eti ithal edilmemesi denmiş. Sonradan çıkmış bir kelime ama bu metinlerden kullanılmış. İstinaf kelimesi bugün istinaf mahkemeler için kullanılıyor. Yeniden başlamak demek ama Peygamberimizin hadisinde ve kitaplar Serahsi'nin Mebsut'unda davaya yeniden başlıyordu diye istenefe kelimesiyle gelmiş. Bu metinler bizde alınmış. Sonradan mecellede ilk düzenlemesi yapılmış. Mibzer diye bir kelime üretilmiş. Ekmekten bugün tohum ekme aleti hiç yani bezir, bizir kelimeleriyle bağlantıyı devam ettirmek için. Bundan başka 3-4 tane de kalıp kelime söyleyip tamamlayacağım. Yani uzadıysa. Siyak ve sibak. Siyak ve sibak Arapçada siyak işte sürmek, bağlam, sibak koşu demek. Bizde önü ve sonunun uygunluğu anlamında gelmiş. Hidaye şerhleri Fethül Kadir'de, nihayede, binayede aynen bulunmuş. Siyakında ve sibakına bakılacağı kelimenin. Bunlar bize aynen siyak ve sibak anlamı bundan gelmiş. Zevki selim, hissi selim aynen bu metin kitaplarında bulunmuş. Arapçada bulunmadığı halde bizde kalıp olarak bulunmuş. Hissi selim ve zevki selim kelimeleri. Emri hak. Yani Peygamberimiz kendi İbrahim öldüğü zaman çocuğu bu emrun hakkun, yani Allah'tan gelen bir emirdir. Vaadi sıdk, sıdk bir vaattir ki ahirette hep birbirimize katılacağız demiş. Biz bundan dolayı ölümü emri hak, hak emri, Allah'ın emri, hakkın emri anlamında bir metin olarak kullanmışız. Sabit kadem, ayağın sabit kalması, hem Araf suresinde şeytan beni azgınlığa mahkum eden Ve bu sebeple andolsun ki onların sırat-ı müstakimine oturup senin yolundan pusu kurup onları pusu kurmak için oturacağım. Sonra andolsun onların önlerinden, arkalarından, sağından, solundan musallat olacağım diye gelmiş. Ve yine Nur suresinde ey iman edenler Allah'ın şeytanın adımları ardına gitmeyin ayetleri gelmiş. Biz de sabit kadem sözüne devam eden, ayağı sağlam basan anlamında Türkçe'de bulunmuş. Arapçada böyle bir kullanım yok. Son kelimemiz eyvallah. İ vallahi kelimesinden gelmiş. İ evet demek Arapça. Vallahi de yemin olsun. Biz de aynı zamanda vav birliktelik anlamında kullanılmış. Allah'la birlikte, Allah'ın hakkı için, Allah'ın kabulü için tamam, kabul ettik, eyvallah anlamında da kullanılmış. Dolayısıyla bizim yazımız tamamen kitabın, sünnetin hem telaffuzuyla bundan önce metinlerini yayınladığımız gibi hem Türk'ün dilinde hem Resul-i Ekrem'de hadis metinlerinin bizzat telaffuzuyla geldiği gibi telaffuzun aynı manasıyla da gelmiş. Hatta bunun itikatla bir ehli sünnet akaidiyle işlenmesi sonucu metin kitaplarımız üstünden, medrese ve tekke üstünden dilimiz teşekkül etmiştir. Buna nüfuz etmenin yolu ise yazımızı geri almaktır. Yani yazıyı geri almadıkça bunlara nüfuz etmemiz, buna ait dünyaya dahil olmamız mümkün olmuyor. Hepimizin bu dünyayı, yeni bir dünyayı ancak yazıyı geri almakla mümkün olacağını bilmemiz lazım deyip tamamlayayım.